Merhaba arkadaşlar. Sen Anlat Hocam kanalına hoş geldiniz. Bu dersimizde dik üçgenle ilgili özellikler ve örnek soru çözümlerine yapacağım. Nerede kalmıştım? Öklit bağıntısında kalmıştım. Neydi Öklit bağıntıları? Onlarla ilgili örnek sorular çözüyordum. Öklit bağıntılarımız bu. Mantık şu. Bir dik açı var. Dik açıdan indirilen bir dikmemiz var. Dolayısıyla H kare eşittir P çarpı K, C kare eşittir P çarpı A'ya, B kare eşittir K çarpı A'ya, bir de alandan gelen demiştim. A çarpı H, B çarpı C eşittir. Şimdi gelelim sorumuza. Dikten dik inmiş. Ha, demek Öklit'e uyuyor. Verilenlere bakıyorum. B'de üç verilmiş, dört verilmiş. A B artı A C. A B neresi? Burası. A C neresi? Burası. C, D, C dedim. A B'ye C dedim. Artı B. Tak şuna da B diyelim. B açısının karşısı B kenarı, C açısının karşısı C kenarı. Şimdi başlıyoruz. Ne yapacağım? Kural neydi? C kare eşittir üç çarpı, bakın tamamı. üç çarpı dört, üç daha yedi. O zaman benim C karem eşittir üç kere yedi, yirmi bir. Bunu cebime attım. C ne oldu? Kök yirmi bir. yirmi bir dışarı çıkıyor mu? Hayır. Böyle kaldı. Çıkmıyorsa da çıkmaz. Amaç yani pratik yapmak arkadaşlar. A C'ye geldim. A C'de de ne yapıyorum? B kare eşittir. Bu sefer buradan bakıyorum bakın. dört çarpı tak yedi. dört kere yedi yirmi sekiz. O zaman B ne oldu? Kök yirmi sekiz oldu. Şimdi şöyle yaptım. E bunu nasıl yapacağım? Mesela şöyle yapabiliriz. Benden ne istiyor? C artı B'yi istiyor. Yani kök yirmi bir artı kök içinde yirmi sekiz. Şimdi köklü ifadeleri şöyle ayırabiliyoruz. Kök yirmi biri yazalım. yedi çarpı üç diye ayırabilirim. Artı bunu da yedi çarpı dört diye ayırabilirim. Mesela. Daha sonra şöyle yazabilirim. Kök yedi çarpı kök üç artı kök yedi çarpı kök dört. dördü de çıkartmadım farkındasınız. Yoksa iki olarak çıkar o esasında. Şimdi kök yedi parantezine aldım. Bakın kök üç artı kök dört. Bitti. Şimdi buradaki olay şu. Yaptığım tek olay Öklit bağıntısını çok iyi bilmemiz. Öklit bağıntısını bildiğimiz an zaten iplik söküğü gibi hepsi geliyor arkadaşlar. A B artı A C mi istiyor? Hemen isimlendirdim. Hata yapma. Ha, A B'nin karesinden de gidebilirdim ama bence hiç gerek yok. Burada bıraktım. Daha ileri gitmedim. Şimdi ne diyor? Şekildeki verilenlere göre D E X nedir? Ne var benim elimde? Dikten dik inme var mı? Yok. Ama bak şurada bir dört var. Burası da bir dörtmüş şekildeki verilenlere. Şimdi bunu cebime attım.
Sonra düşünüyorum. Ya ben bu soruyu nasıl çözebilirim? Bir dik var. Esasında güzel bir soru. Ama biraz düşünmemiz gerekiyor. Neyi düşünüyorum? Şunu düşünüyorum arkadaşlar. X'e nasıl gideceğim? Buradan bir dik insem acaba bu soruyu çözebilir miyim? Bir ineyim bakalım. Geometri şudur arkadaşlar. Deneme yanılmalarla bazı soruların çözümleri gelir. Kendimizi çok sıkmayın sakın. Bakın deniyoruz, yanılıyoruz. Sonra yeniden geri döneceğiz. Ama mantık şuydu, unutmayın. Geometri soruları üzerinde fazla durulmaz. Yani bir yere kadar gideceksin, ondan sonra bırakacaksın. Şimdi şurası dedim, ben buradan bir dik çekeyim bakalım ne işime yarayacak. Yaramayabilir, yeniden geri döneceğim gerekirse. Bir işime yaradı mı? Hayır. Neden yaramadı? Buraya da iki eşit parçaya böldü. O kadar. Peki acaba şunun tamamını bulabilir miyim diye düşünüyorum şimdi. Bulurum Pisagor'dan. Ha, oradan bir çözüm yapabilirim. Ne yapacağım? A B'nin karesi eşittir diyeceğim. altının karesi artı dört, sekizin karesi. Aa, özel bir üçgen çıktı. Öyle değil mi arkadaşlar? Yani burası on oldu. Tamam. Neden? Çünkü bak otuz altı artı altmış dört. Buradan A B'nin karesini yüz buluyorum. A B'yi de buradan on buluyorum. Tamam, onu cebime attım. Dikten dik indirmediğimi düşünüyorum şimdi. Peki şunu bulabilir miyim diye düşünüyorum. Neden onun üzerinde çok duruyorum? Bakın dikkat edin. Şöyle bir özelliğimiz vardı. Nerede göstereyim? Şurada göstereyim onu. Şöyle paralel doğrular var. Bunlar birbirine paralel olmak şartıyla. Bunlar birbirine eşit ise bunlar da birbirine eşittir. Temel orantıdan gelir. Yani şunu demek istiyorum. Şurasıyla şurası birbirine eşittir. E tamam da hocam ben burayı bulmam lazım ki bu soruyu çözeyim. E orayı nasıl bulacağım? Tabii ki dik üçgendeki alan formülünden arkadaşlar. Ben buraya h dersem kural neydi? Hemen hatırlayalım bakın. Kuralımızı koydum. A çarpı H B çarpı C'ye eşit. Güzel bir soruymuş. Yani A çarpı H. A dediğim bu. on çarpı H eşit altı çarpı sekize eşit. altı kere sekiz kırk sekiz. kırk sekizi ona böldüm, dört virgül sekiz gibi bir şey çıktı. Yani burası dört virgül sekiz geldi. Cebime attım. E peki X'e nasıl gideceğim? İşte buradan gideceğim. Neden? Çünkü burası atıyorum iki A ise arkadaşlar burası A'dır. Bunlar birbirine eşit olduğu sürece. Burada paralellik yok. Ne var? Diklik var. Bakın dikkat edin. Bu dik. Burası da dik. E o zaman ne oluyor? Burası dört virgül sekize ben X'i iki virgül dört birim olarak buluyorum veya santim olarak buluyorum. Çok güzel bir soruymuş. İki tane özelliği kullanmamız gerekti.
Esasında mantık olarak şöyle diyeyim. Gelebilecek güzel sorulardan birisi. Neden? Çünkü temel orantı kısmını da içeriyor bakın. Dik üçgeni içeriyor, temel orantıyı da içeriyor. Pisagor'u yapıyorum, Öklit'i yapıyorum, temel orantı yapıyorum, oradan soru çözümüne gidiyorum. Geçtim başka bir soruya mı? Bakayım, evet başka bir sorumuz var. Verilenlere bakıyorum gene. İlk önce burası benim için önemli. A E C üçgeninde A E diktir, tamam. E B diktir, tamam. B D beş yazdım. Gördüm daha doğrusu. E D D C eşit, onu da gördüm. B C sekiz, tamam ise diyor. X nedir? Ha şimdi ne, ne demek istiyor bize? Ben şunu düşünüyorum bir anda. Nereye gittim? Muhteşem üçlüye gittim. Muhteşem üçlüdeki kural neydi? Eğer bir dik kenardan karşı kenara indirdiğimiz doğru karşı kenarı iki eşit parçaya bölüyor ise, bakın bölüyor ise bunlar da beş beştir. Ha, şimdi ne oluştu? Burada bir on var, burada bir sekiz var ve burada bir dik üçgen var. Yani E, B, C üçgenine bakıyorum. E, B, C dik üçgenine bakıyorum. E benim şöyle oldu, bakın dikkat edin. Burası on, burası sekiz ise özel bir üçgen üç, dört, beş. O zaman burası ne oldu? altıyı patlattım. Tamam. altı, sekiz, on üçgen oluştu. Yani şurası altı birim oldu. üç, dört, beşten geliyor. Şimdi durdum. Hala x'i bulamadım. X'i bulmam için ne yapmam lazım? Şunu yapabilirim. bir. Öklit kullanıp A B'yi bulabilirim. Sonra da Pisagor yapıp sorunun çözümüne giderim. Başka bir şey yapabilir miyim diye düşünüyorum. Hayır. Ha, o zaman başlıyorum. Öklit neydi? Şuraya A B ne diyeyim? A diyeyim şöyle. Küçük bir A dedim. altının karesi eşittir A çarpı sekiz. altı karesi otuz altı bölü sekiz eşittir A oldu. Sadeleştirmeye dörde böldüm dokuz. dörde böldüm dokuz bölü iki. Esasında küsuratlı bir şey geldi ama olsun. Önemli değil. Şimdi ne yapıyorum? Şimdi de A, B, E üçgenine bakıyorum. X kare eşittir dokuz bölü ikinin karesi artı altının karesi. Düzenliyorum. dokuzun karesi seksen bir bölü dört artı altının karesi otuz altı. X kare eşittir. Şimdi payda eşitliyorum, unutmayın. seksen bir artı dört kere altı yirmi dört, üç kere on iki yüz kırk dört bölü dört. Bir tık daha götürelim. dört bir daha beş yazdım.
dört bir daha sekiz, dört daha on iki, elde var bir. iki yüz yirmi beş bölü dört çıktı. Ne? X kare. Ama bana x lazım. Ha, o zaman her iki tarafın ne yapacağım? Kare kökünü alacağım. Yani kök iki yüz yirmi beş bölü dört demek. Bakın köklü sayılar çok çok önemli. Bunları ayrı ayrı böyle kökünü alabiliyorum. Kök iki yüz yirmi beş bölü kök dört oluyor. E iki yüz yirmi beş dışarı ne olarak çıkıyor? İşte gene nereye gittik? Bakın üslü sayılara. Neyin karesi iki yüz yirmi beş diye düşünüyorum. Onu hemen yazalım. on beştir. Neyin karesi dört diye düşünüyorum? ikidir. on beş bölü iki olarak buluyorum. Ne yaptım? Hızlı bir şekilde tekrar edeyim. bir. İlk önce soruyu değerlendirdim. Burasıyla şekli değerlendirdim. iki. Baktım muhteşem üçlü var. Ha, o zaman dedim bunlar da beş beş olsun dedim. Ondan sonra bir baktım on, sekiz, tak altı üçgeni. üç, dört, beş üçgeninden şurayı yüksekliği altı olarak buldum. Sonraki aşamada A B uzunluğunu bulmak için ne yaptım? Öklit yaptım. altının karesi eşittir A çarpı sekiz dedim. Buradan da otuz altı bölü sekizi buldum. Yani A dokuz bölü iki geldi. Doğru mu? dörde böldüm. Tamam, dokuz dörde böldüm iki. Sonra burada Pisagor yaptım. A B E üçgeninde x kare eşittir dokuz bölü ikinin karesi artı altının karesi deyip sorunun çözümünü yaptım. Esasında zorluk derecesi yukarıda olan bir sorulardan birisiymiş. Daha doğrusu dikkat edilmesi gereken sorulardanmış. Şimdi her seferinde söylüyorum. Bir daha söyleyeyim. Geometride bir, şekilde yazılanları mutlaka değerlendireceğiz. İki, özellikler mutlaka bir A dörde yazılmış vaziyette önünüzde duracak. E, şunu diyebilir, ya hocam sınavda da olacak mı? Hayır arkadaşlar, tabii ki olmayacak. Ama onları yazarsınız, bir yerde durursa bir süre sonra artık onları unutmazsınız. Mesela Öklit çok önemli bak. Öklit'i öğrendik. E neyi öğrendik? Pisagor'u öğrendik. Neyi öğrendik? İşte özel açılar, açılar vardı. Dik kenarlar vardı. üç dört beşler vardı. otuz altmışlar vardı. Bunları böyle bir yere yazsak çok hızlanırız. Unutmayın. Bir süre sonra zaten soru çözdükçe bunlar hiçbir zaman için unutulmayacak. Tabii ki tek önemli olay geometri mutlaka matematikle desteklenmeli. Yani köklü sayılar, üslü sayılar, neyin karesi iki yüz yirmi beş, neyin karesi dört gibi rasyonel sayılarla mutlaka desteklenmeli ki hızlanalım. Arkadaşlar dersimi burada bitiriyorum. Bir sonraki derste gene dik üçgenle ilgili örnek soru çözümlerine devam edeceğim. Bizimle beraber olduğunuz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Hepinize iyi günler diliyorum.